Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Süt içen ama
Sesini fırça.
dişini fırçalamayan çocuğun dişine ne olmuş? Çürümüş mü?
Hayır.
Pek çürümemiş ama acaba sağlıklı mı? Kokusu nasıl? Kabuğu nasıl? Tık tık yap. Yap. Biraz incelmiş mi? Bakalım. Peki, hazır mısınız?
Evet.
Yiyip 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 dişini hiç fırçalamayan çocuğun dişini açıyorum. Ay, ne olmuş ağzına? Küfler, mantarlar, yaralar olmuş değil mi?
Uy.
Acaba bu ortamda sağlıklı bir diş olur mu sizce?
Evet. Hayır.
Temiz mi kirli mi bu diş?
Kirli.
Sağlıklı mı değil mi onu da kırınca anlayacağız. Bakın sen yap bakalım şöyle.
Ben asla
Tamam. İncelmiş onun da kabuğu.
Çocuk.
Ve koladakine bakalım.
Kola. Kola.
Hii, ne olmuş?
Çürümüş.
Bir defa çürümüş, içi dışına çıkmış.
Çürümüş.
Rengi ne olmuş?
Aa, o ne? O ne? O ne? O ne?
Rengi bile değişmiş.
Öğretmenim bazen böyle.
Ve sirkedekine bakalım.
Ben hiç yapmam. Öğretmenim. Bazen
Aa, kocaman olmuş.
Ne sirke büyük.
Çok yavaş bir şekilde dokunmanızı istiyorum. Yavaşça.
Çok
Sizce yumurta böyle olur mu?
Hayır. Hayır. Sevmedim ben bunu.
Bakalım.
Ben de böyle gibi.
Aa, hopluyor.
Sıyım. Ana. Ana oluyor.
Gördünüz mü?
Oluyor. Bu topa dönüşme. Aa, patlattım.
Aa,
Patladı.
dişin şeyi nasıl olmuş sizce? Kabuğu, diş dışı.
Onu, ona bakma.
Yumuşamış.
İyi.
İçi ne renk?
İyi.
Yumurtası nasıl? Aa, her gün fırçaladığımız diş. Bir koklayın bakalım. Gayet güzel kokuyor değil mi?
Koklayamadım.
Peki dokunun. Peki şimdi hepsinin içine bakalım mı?
Evet. Zaten bugün
Aa, kırmaya çalışıyorum, kırılmıyor, çok sağlam.
bardakta.
Oo, ilk günkü gibi.
Aa. Oo.
Bu nasıl oldu?
Kötü.
Çok kötü. Bir de kolanın içine, kolalı dişin içine bakalım.
Ama asla bakma.
Ay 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 ay.
Her gün fırçalanmayan dişe bakalım.
Aa.
Bir de sütteki dişe bakalım. O bile kötülemiş bakın.
Ay.
Kolayca kırıldı. Bana bir ıslak mendil verir misin?
En sağlıklı su.
Peki sizce sağlıklı bile beslensek, dişlerimizi fırçalamazsak ne oluyor?
Çürüyor. Çürüyor.
Çürüyor, kötü kokuyor. Rengine ne oluyor?
Kahverengi.
Rengi ne oluyor dişlerimizin?
Böyle oluyor.
Kötüleşiyor, kararıyor. İçi ne oluyormuş? Sadece dışı mı etkileniyormuş?
Hayır, içi de.
İçine ne oluyor?
İçi çok üç böyle. İki böyle
Ne oluyor? Ağzınızın böyle kokmasını ister misiniz?
İstemeyiz.
Dişlerinizin böyle olmasını ister misiniz? O zaman kola içiyor muyuz?
İstemeyiz.
Kolayı hemen bırakın içiyorsanız bile.
Hayır. Ben ben çok seveyim.
Asitli içecekleri bırakın.